Terastayım.
Geldim ben.
Ne yaptınız lan annen?
Çok sinirli.
Aa ya bu kadar olmaz ya. Her şeyim ayağımıza dolanır ya. Ama buraya kadar. Artık yalan dolan yok. Ben her şeyi anlattım anneme. Artık temiz bir sayfa açabiliriz gerçekten.
Açalım gitsin. De ben bunun o kadar kolay olacağından emin değilim. Annem çok sinirli. Burada oturmamı istemiyor. Her an taşınabilirim.
Sırf yalan söyledin diye mi peki bu sinir?
O da var.
O da var. Başka ne var?
Başka?
Başka ne var? Ne?
Yan yana olmamızı istemiyor olabilir.
Neden ki?
Belki korkuyordur.
Neyden?
Sana aşık olmamdan.
Bir şey söyleyeceğim, bana aşık olabilir misin sence?
Nerede kalmıştık?
En son bana aşık olup olmadığını, yok senin bana aşık olup olmadığını soruyorduk.
Ha. Evet, o konuda. Takribi ne zaman olursun bana aşık?
Olurum gibi yani öyle hissediyorum. Sen ne zaman olursun? Yani o da önemli çünkü. Ha? Ezgi! Kızım sen misin? Efendim anne. Ay kızım ne yapıyorsun orada sen? Ay kızım kıyafetlerinden suya mı girdin? Ne yapıyorsun sen? Aa anne aşk olsun ne münasebet. Kıyafetlerle niye havuza gireyim ben? Ayağım kaydı düştüm. Yavrum çık çık. Vallahi donacaksın, hasta olacaksın. Çık çabuk hadi. Çıkamam anneciğim. Bana banyodan havlu getirir misin? Kızım ne havlusu, kimse yok zaten etrafta. Çık hadi. Olur mu anneciğim aşk olsun. Ayıp yani konu komşu görür. Ay yok yok dur. Ay Allah'ım ya Rabbim. Vallahi kafam döndü ha. İyi misin?
İyiyim.
Koş. Çık yavrum çık. Ah evladım. Ay çocuğum dondu. Çık dışarı. Kızım senin ayarların mı bozuldu iyice? Tövbe estağfurullah. Dur bakayım. Ay nasıl düştün kızım oraya sen? Hemen bir sıcak duş al. Ben de sana bir ıhlamur falan yapayım. Anneciğim ayağım kaydı. Heyecanlandım ben galiba. Neyse hiç önemli değil. Sen bana ıhlamurun suyunu koy, ben hemen geliyorum.
Ha, tamam.
Telefonumu alacağım.
Tamam hadi. Ay Allah'ım yemin ediyorum bunun ayarları kaçtı burada ha. Öf! Öf!
Ay, yengem korktum ya.
Yabancı değil yenge, Özgür. Sakin ol.
Ne bu hal?
İşte benim böyle bir takım serseri hallerim. Başına buyruk. Var bende böyle hareketler ya. Böyle bir arada basıyorlar bana afakanlar, sıcaklar. Atlıyorum böyle havuza. Yapıyorum öyle şeyler yani.
Kıyafetlerle.
Tabii canım, kıyafetle çıplak olur mu? Çok tepki çeker. Bir gören olur maazallah, komşu momşu olmaz yani. Yakışık almaz. Duşa falan da ben böyle giriyorum aslında arada bir. Böyleyim yani, bir garibim. Sen uyu ama çok tatlı uyuyordun. Bölünmesin o uykun, kaçmasın.
Ne dedi bu? Var bunda bir iş. Dur bakayım. Bak sen. Mehtaba karşı havuz keyfi. Of. Hadi bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.